Bizim bir yakınımız var, hiçbir rahatsızlığı yokken yaklaşık 4 yıl önce kendi kendine konuşmaları, gözüne olmayan şeyler gözüktüğünü söylüyor ve yapılan şifa ayetlerini yastığının kılıfına koydular. Gizlice ertesi gün o yastığı parçalayıp o ayetleri çıkarmış. Bu hal nedir hocam? Yorumunuza ihtiyacımız var hocam.
Allah razı olsun. Kardeşimize selam olsun. Bu nefsin hastalığıdır. Bu onun kendini şeytana teslim etmesidir. Zaten herhangi bir sorun görünmüyor. Ama gönül aleminde kimse kimin ne yaşadığını bilmez. Gönül aleminde, nefsinde. Evet, öyle bir hal almış ki kendini şeytana teslim etmiş, bırakmış. Ona arkadaş olmayı, ona dost olmayı kabul etmiş. Böyle bir tercih olunca şeytan onu kullanır. Onunla bir şeyler yapar. Ona bir şeyler öğretir. Çünkü ebediyen kaybederken şeytan birbirimizden istifade ettik der. Evet. Bunun sebebi gerçek manada Rabbini bilmemektir, kendini bilmemek, kendini tanımamaktır. Bununla beraber iman etmemektir. Bazı şeyleri Allah'a tercih etmektir. Allah'a iman etmeye, teslim olmaya tercih etmektir. Böyle olunca evet, şeytan da onu kullanır. Kendini şeytana kullandırıyor. Olması gereken şey Allah'a dönmesidir. Rabbim Allah'tır demesidir. Buna beraber boyun bükmesidir. Sen benim Rabbimsin, ben de senin kulun. Benim asıl vazifem, işim, kazanmam sana kul olmakladır. Kim beni övmüş ya da kim beni yermiş ona bakmam. Kim bana ne demiş ona bakmam. Her halükarda beni imtihana tutarsın, ben de güzel yapmaya çalışırım. Elimden geleni yapmaya çalışırım demesi gerekir. Bunu söylediğinde şeytanı kovmuş olur. Evet.